Tanrı Yüce Otoba.
Kurtuluşa erenler gibi bizleri de.
Alevi toplumu bu ülkenin birliğinin, beraberliğinin, kötülük görse de kötülük etmemenin, acıya cevap olarak kini değil, insan sevgisini yüceltmenin, birlik ve dayanışmanın, hem insan sevgisinin, Allah sevgisinin, peygamber sevgisinin, Hazreti Ali'ye olan sevginin, hem de bu toprağın birliğine, beraberliğine, vatanın, milletin bölünmez bütünlüğüne, bayrağa ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e olan sevginin vücut bulduğu ve sizin güzel gönüllerinizde karşılık bulduğu, bizlerin de sizlerle birlikte olduğumuz her gün huzur bulduğumuz ve geleceğe daha umutla baktığımız günleri yaşadığımız bir sürecin içinde oluyoruz hep birlikte. Ülke zor günlerden geçiyor. Hukukun olmadığı, zulmün egemen olmaya çalıştığı ve masumların cezalandırıldığı, geçmişte mağduruz diyenlerin bugün zalimlik yaptıkları bir sürecin içindeyiz. Buradan yine sabırla, dirençle, dayanışmayla hep birlikte çıkacağız.